Beş numara bak geliyor bak.
on sekiz lira abi, on dokuz lira.
Bak nasip geliyor bak. Nasip geldi durdu.
Ha bunların içinden çıkarıverim ben seni. on altı on yedi lira da çıkarıverim ben bunların içinden sana. Bak gel abim benim.
Getir bakalım. Getir oğlum, getir oğlum, getir. Sen abinin yanına git.
on sekiz lira çık şunu.
Çek oğlum kapıyı. Aç kapıyı. Davar içeride ufak gösteriyor kendini. Bundan sonra size kapıya çektireceğim davarları. Size ceza kestim. Kemik bulursam bedava vereceğim. Hah. Şöyle çek müşteri malı bir görsün. Kuzu daha emmi kuzu. Bunlar kuzu azmanı. Sen hiç bu pazarda böyle kuzu gördün mü? Böyle göremem. Ben üç, ben üç sefer tavaf ediyorum bu pazarı.
Belli belli.
Bunun gibi yok. Bu kotra gibi yok. Söyle bakayım haydi. O değil oğlum. Allah bereket versin, o paraları verirsem karı beni eve sokmaz taşlar. Hadi öksür bir daha. Sen kaç? Senden bir lira almıyorum. otuz iki bin lirayla yarıyor mu bu hayvan sana? Kaça yarar?
yirmi yedi buçuk en fazla.
Allah bereket versin, güzel para da. Et parası değil bu. Bu hayvanın et parası değil. Bu hayvan koç değil, şişek değil. Bu hayvan kuzu.
Efendim?
Yüklen bir yüklen.
Belli hayvan belli.
Ah.
Yüzü geçer.
Kaldır o hayvanı bedava götür. Bu kadar kişi şahit, bedava vereceğim. Kaldır onu. Yavrum mu?
Ne yaptınız ya? Ne diyor dayım?
Öksür bir daha bakayım be.
Sen öksür şimdi daha da bakayım.
yirmi sekiz çıktı hadi.
Sen bu malı otuz bir buçuğuna alıyorsun baba. Kurtarmıyor. Kurtarmıyor.
Bir otuz de bakalım adam düşüyorsun ya. otuz de bakalım sen. Kaç kilo bu kuzular? Bir otuz de bakalım sen bu. otuz dese o, o düşüyorsun ya. Bir otuz de bakalım ne diyecek ya.
Allah bereket versin, çok iyi para. Bir baba yiğit o paraya tam bir ay çalışıyor.
Aynen.
Ah.
Sen bir öksür bakayım. Sıkı tut bir elini hadi.
Öksür.
Öksür bak ben öksürdüm.
Hadi hadi bulun aranızı.
Arayı bulun arayı.
İlk önce sen öksür abi. Ben hepsine öksürüyorum işte, Çıkıp
Oraya diyorum zaten.
Dedim ya ben de.
Sen önce öksür şimdi de.
Öksüre öksüre ses kalmadı sabahtan beri.
Bitirin işi, adam bak evladının gözü kaldı. Kırma çocuğu.
Uçuğuna götür bu malı bana dua et. Arayacağım bayramın üçüncü günü helallik alacağım senden. Kurtarmaz abi.
Çık biraz bir şeyler söyleyeyim. Çık abi aranızı bulacağım.
Abi yirmi sekiz deyip durma yerine sen araba gibi. Biraz çık sen de ya. Adam sabahtan beri düşüyor.
Ver yirmi dokuz hadi.
Ayrını orada ya.
Hadi yirmi dokuza bağla işi. Hadi. yirmi dokuza bağla işi.
Hadi bereketi olur bu işin de.
Şimdi bu hayvandan hakkı onlar değil de.
yirmi dokuza bağla işi.
Olsun. Ne sana ne ona. Tamam mı? Duyuyor musun? Siz bu otuz lira hayırlı olsun diye bakalım be. Hayırlı olsun diye. Lan ne yok abi kaç kilo bu kuzu o?
yirmi sekiz dedim ben.
Hayır kaç kilo bu kuzu güzel abim benim. Kaç kilo bu kuzu o? Sen tut alıcısan sen ciddi alırsan tut bismillahirrahmanirrahim hayırlı olsun de ya. Lan bir kilo et satan bin liradan fazla ya. Hayırlı olsun de ya.
Abi hayır gör.
Bana bak be.
yüz yirmi kilo bu kaç.
Lan pas kilo koysan senden daha fazla para gelecek o.
Çıkar ya otuz liraya. Yo yo otuz lira.
Abi yirmi sekiz lira otuz liraya hayır gör.
otuz lira.
Lan araba alıyorlar o paraya.
Sen araba gibi mal alıyorsun sen merak etme otuz lira hayrını gör.
Her eve
Ver dokuzu.
Lan abi hiçbir şeysi yok hayvandan.
Hiçbir şey yok. Onun öne korkma.
Gırtla hayvanın gelini ya. Yani abi hayvanın en iyisini alıyorsun. bir lira iki liranın lafı olmaz. Hayırlı olsun.
Araba mı alıyorum
Sizin vallahi çatmanız lazım bunu. Hayırlı olsun demeniz lazım.
Kırmıyorum otuz bin lira. Üstüme de gelme.
Hayırlı olsun.
otuz
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun abi.
Veriyorsan mal senin. Vermiyorsan sal oğlum malı.
otuz lira abi. Hayır gör. Abi yirmi sekiz deyip durma adam ta kaçtan indi ya.
Emmi otuz bin lira bak.
Bir sene oluyor, bir sene oluyor.
Orada kantar var. üç yüz elli liradan tartsan bu mal otuz beş bin lira para toplar.
Ha, o zaman hiç.
Bak bu pazarda üç yüz seksen lira paskül sana o, o üç yüz elli lira. Bilemedim üç yüz otuz lira sana. Kantarı getirin buraya. Bindirelim kantara ne sana ne bana.
Beş iş
Ama kail olacaksın.
Kuruşuna kadar ödersin parasını.
Kantarda kail olacaksın. Gel oğlum getir
Getirme getirme.
Kantar olmaz be ya.
Bırak. Tamam ortayı bulun işte ya hadi.
Üstüme gelme.
Hadi çık.
Hayırlı olsun.
Hayır gör. Ya sen
Hayırlı olsun abi.
Olmaz güzel abim bak bu
yirmi dokuza bağlı işi hadi.
Bak samimi söylüyorum ben. Vallahi çatmanız lazım. Hayırlı olsun demeniz lazım.
Her maldan ben üç lira dört lira sildim ben evin yolunu bulamam. Müslümanın malı ortak. Ben on bir ay çobanım, bir ay esnafım. Sen senede bir sefer kurban kesiyorsun. iki üçü görmemen lazım. Ben sana et parasından daha düşüğe veriyorum. Paskülü buraya koysam Vallahi otuz dört otuz beş lira para tutar şu hayvan.
Tutar. Rahat tutar.
Yapmayın ya.
Ya çık biraz daha hadi çık biraz daha. Al iş hadi. Biraz daha Ver bir daha ver.
ver, ver sen hakkını değil. Sen ver otuzu ya adamı da üzme yani.
Bir, bir, bir daha konuş tamam hadi. Bağlı iş hadi. Bir daha ko- çık.
Ya beş lira kimse kimseyi öldürmez abi ya. beş lirayla oynama ya.
Çık.
Ver elini ver. Ver.
Çık çık hadi.
Ben diyeceğim dedi.
yirmi dokuz buçuk.
Ben diye yok.
Hayır yirmi dokuz buçuk.
Başka inmez.
Ben diyeceğim.
Hayır abi.
Bu adam da çıkamaz.
Ya nasıl çıkamaz? Adam kaç tane indi? Bu hiç inmedi.
yirmi sekiz buçuk, yirmi dokuz buçuk.
Reis bak aslan kardeşim ben bu malı et parasının daha düşüğüne veriyorum.
Tamam, ben Adamın- Çok alır.
Yapmayın. Bak otuz bin lira abi mal.
yirmi dokuz buçuk.
Zararın otuz bin lira bu mal.
Sana beş yüz liraya pahalı gelmez, kusura bakma, öyle şey yapmana gerek yok.
yirmi dokuz
Herif bak ne diyor, kurtarmaz diyor. O kadar da zorlamayın beş yüz liraya. Bir sefer
otuz bin lira mal.
Usta düşünme sen de bak. İyi fiyat dedi bak.
Abi iyi fiyat.
Ben televizyonda da bakıyorum böyle fiyatlara abi. Güzel fiyat çekiyor.
Sokalım içeri git gez dolaş gel bulamazsın. otuz liraya böyle mal alıyorsun daha yirmi sekiz yirmi sekiz diyor.
İyi mal Allah vekili iyi mal adamlar ya.
Ben emin kuzu bu.
Belli belli.
Bak bu malın geleceği var.
belli, belli.
Kuzu bak dişini atmadı daha bu mal ya.
Söylemene gerek yok yegenim belli.
Kuzu bu mal ya.
Biri basacak şimdi alacak otuza göreceğiz sen. <laughs> Yapar yani.
Hayır gör hadi abi. otuz liraya.
Maşallah şuraya bak, boya bak.
Bismillah.
Yiğit ol pislik
yirmi dokuz son. Başka da çıkmam.
Sok şu malı.
Ya tamam. Fiyatın altında yani. Belli. Ben şahsen bir daha gelse vermem abi. Vallahi vermem.
Bir de otuz altı abi.
Ben ona ikisine bir fiyat verdim abi.
Sen ne dedin baba bu ay, iki hayvan?
İki hayvana. İki hayvana kırk altı lira falan verdim.
Allah bereket versin güzel para da o paralara çıkamam baba. İşte elli üç bin lira yapıyor ikisi. O paralara ben bunun içine çıkamam.
Üç nesil elli de.
Sen elli bin liraya bu hayvanları götür.
Çocuklarla kırk sekize kadar anlaştık. Sen azıcık daha inersen bir şey yaparız. Açık ve net.
Tut bismillahirrahmanirrahim.
Bu hayvanlar sana elli bin lira. İkiletme beni.
Doğru söylüyor ya. Ver.
İkiletme beni, malı götür.
Yok kırk sekize anlaştım hayvana niye elli vereyim şimdi ben?
kırk sekiz mi anlaştın?
Tamam kırk sekiz ok ediyorsan kırk sekiz de baba.
Kimle anlaştıysan onunla konuşuruz.
Sen ne mi anlaştın?
İkisine pazarlık yaptık kırk sekiz.
Tam kırk sekiz.
kırk altı verdim.
Beni Tamam.
Araya bir daha vereyim kırk yedi.
Bir dakika dinle. Dinle bir dakika.
Beni dinlemiyorsun ki sen. Bu mallar nakko değil ama çocuklar söz verdiği için veriyorum.
kırk sekize ayrını gör de ya.
Hayrını gör.
Ayrını gör tamam aga.
Malı.
Boya boya kırk sekize boya.
Verdim niye veriyor?
Boya kırk sekize. Hayırlı olsun.
Abi ben onu şey kıracağım.
Tamam o da bir şey demedi zaten.
Hayırlı olsun.
Yok yok o da bir şey demedi zaten.
Anlamadığı için şey
Allah kabul etsin.
Ben anlaştığınızı bilmiyordum.
Tamam.
Çocuklara da mağdur etme ama şey yapma çocuklara.
Hayır hayır o da mağdur etmedi.
Yok, yok, sıkıntı yok.
Çocuklar da kırmadı yani.
Rahat ol, yok problem yok.
Tamam, tamam.
Hayırlı olsun.
Bir tanesi Uğur yaz, bir tanesi Oğuz yaz.
Tamam.
Uğur Oğuz yazın abi.
Ötekini de yaz çek abi.
Oğlum. Buraya gel.
Ben fişi adına ben bir para çekeyim, sekiz bin lira vereyim, kırk bin lira kalsın. Tamam. Ya da İBAN'ım varsa hemen atayım İBAN'dan. Var mı İBAN'ım?
Bir kalem verin bana ya.
İBAN'ım
Kalem var mı yanında?
İban. Sen İban atma bana geç.
Çekeyim o zaman getireyim sana.
Söyle abi.
Onur Gökçe.
Onun numarası da var ha. Gök.
Şey.
Numara.
sıfır beş otuz yedi.
Evet.
dokuz yüz yirmi dört altmış dokuz otuz dört.
Dur. Buna Uğur yazacaksınız.
Kapara vereceğim abi.
sekiz bin lira vereyim işte, kırk bin lira kalsın diyor. İster İBAN'ını at, ister çekip geleyim vereyim.
Çek de.
İBAN'ı varsa uğraştırma. İBAN'ını atayım mı?
Abi sen çek. Küpe numaraları kaçtı oğlum? yüz doksan dokuz.
yüz doksan dokuz dedi.
Kaç?
yüz doksan dokuz.
He.
yedi de yetmiş sekiz.
Alacak adam nasıl alıyor bak.
Ya işte tamam abi.
Allah kabul etsin.
İçini ver, bu paranı vereyim, içini alayım. Tamam. Şey. Koparma, paranı vereyim, kopartırız.
yüz bir. otuz beş lira abi. Aynen abi.
İki yaşında var mı?
İki buçuk yaşında abi. Söyle bakalım, sen de bir şey söyle de.
Hangisine baktın emmi?
yüz bire baktı emmi.
Çek oğlum malı.
Çekme, gitti adam, gitti, bırak.
Hangisi abi? Satıldı abi.
Yeğenim sen bu mu? Yeğenim. Sen yüz bir numarayı bir götür o tarafa.
Kim istiyor?
yüz bir numarayı bir götür.
yüz biri götür sen yüz biri.
Bir götür yüz biri oraya.
Ya götürme ya, adam içeri girsin çocuk ya.
Buyur bak abi. Aynen abi.
yüz otuz dokuz kilo bak abi. Canlı. Ben aldım onu. Şimdi aldım. Allah inşallah inşallah.
Abi kesmeyi kesmeyi zor be.
Kaldıramazsın bile lan bunu. Nasıl devireceğim bunu?
Onu kaldırmak için üç kişi yanında olması lazım.
işte, Diyorum ya. Lan. Ne kadar o?
Hangisi?
Bu.
Ona kampanya yapacağım alana.
Anlaşalım.
Alana kampanya yapacağım. Kesimini de ben yaptıracağım.
Kaç para o?
He?
Ne kadar?
kırk bin lira.
yüz on sekiz mi abi?
Ahmet şu da var bak.
Bu.
O ne baba?
Oğlum yanaştır.
Kabağı mı diyor? Ne istiyor? otuz altı
Lan satılmış bırak rahatına bak. Bu nasıl?
Pazarda yok.
Yok yok.
Gez, dolaş.
Pazarda yok. Dolaştım ama maşallah.
Tak gibi.
Videoyu da alalım. Tamam. Tabelayı da çekelim.
Sen söyle.
Bu da bizden Mehmet. Bu da bizden komşu bu da. Bak bizim yeğenle gelmiş buraya.
He. Sanıyor. Abi ben seni görmedim ama.
Muhtarın kahveye takılıyor ya.
He doğru doğru. Ha. Doğru.
Tamam.
Tamam abi sen de söyle bir fiyat. Aşağı yukarıda ortasını bulalım.
Ne diyebilirsin?
Bir şey diyemedim.
Ne diyebilirsin mesela yirmi diye yirmi iki de de.
Deme de. Yakın yani.
Öldürülmez abi maşallah.
Yani öldürme.
Ahmet şunu diyor.
Yeter artık.
yüz yirmi. Şunu yüz lira.
Ya adamın enseye bak ya kilise direği gibi.
Vallahi.
Ama maşallah.
Puh!
Maşallah. Maşallah.
Allah nazardan.
Yumurtayı kır yani.
Kır.
Ne kır? Koy üstüne düşmüyor zaten ya.
bırak.
Aynen baba.
Belki bir şey üstünde.
Yakışır.
Sizi zaten arayacağım. Bayramın üçüncü günü helallik isteyeceğim sizden. Herkesi arayacağım. Herkes de arıyorum eve vardım mı karı benden kavga ediyor. Çoluğunu sev, çocuğunu sev diye. Önemli olan müşteri memnuniyeti.
Aynen. Önceliğimiz o abi.
Lan nerelerde mi? Küpre bir şöyle ya. Yiğit ol, korkma. Paranı cebinden almıyorum senin.
Söyle şunu verebilirim de biz de tamam olur olmaz diyelim.
İçişleri Bakanı önemli faktör. Ha. Vallahi hazır ola diker adam.
Şimdi o para önemli değil onun için. Var cebinde parası da evdeki patron beğenmediği zaman.
Hemen gidiyorsun karanlık kavuşmadan alıp geliyorsun.
Geçen sene ufak hayvan alacağım dedi. Kuzu dedi ya dedi işte boynuzları ufak olsun.
Tabii.
Güzel et alsın dedi. Çocuk geldi abi dedi, baba dedi kedimi aldım dedi. <laughs> Kurbanlık mı aldım dedi.
Şimdi seçemiyor tek başına. Başkomiserden geliyor. Bir sıkıntı yok baksana abi ya. Hani yememişsin içmemişsin bakmışsın baba.
Ben anam bunun, ben anam bunun içine doğurmuş.
Gece gündüz içindeyiz.
Nasıl bakmayayım ben bu mala?
Şimdi koçun enseye bakıyor, bir de onun enseye bakıyor. Hakikaten kendine bakmamış.
Bakmıyormuş abi.
Koçun enseye bak.
Kendimize baksaydık.
Nereden saklasın güzel abi.
Bu daha üç aylık emmisi ya. Ben bunu asgari ücretliler yesin diye getirdim. Emekliler.
Ha. Asgari ücretten çalışıyor bu.
Şimdi bunu alan adam, ben empati kurmayı severim. Şimdi hem et alacak, hem karısının bayramlığını alacak, hem kendi bayramlığını alacak, hem de çocuğunu giydirecek kalan paraya.
Ne istedin ona?
Ne isteyebilirim ona?
Ne bileyim abi, asgari ücret yirmi lira.
yirmi iki bin yüz dört lira. Eksik söyleme rakamı bana.
E tamam yirmi iki bin yüz dört lira olsun abi.
Ha. Şimdi bin beş yüz lira hanıma harcadın.
Bir ayakkabı mı alıyoruz, ne yapıyorsun?
Ha şöyle. Hadi bakalım.
E sen de sergiden al canım.
Adam ama asgari ücretli diyor.
O ha.
Sen de asgari ücrete göre alışveriş yap.
Antalya sahil kenarının Antalya sahil kenarında mı yaşıyorsun?
Allah Allah.
Sen de git sergiden al.
Geç. A V M'ye gideceksen o zaman koç seçeceksin.
Ha.
Orada oturan, gökdelende oturan bir tane arkadaş var. Evleneceğimiş o. Şu oradaymış. Abi geleceğim dedi. Tamam gel seni bekliyorum dedim. Onu götürüp kurban keseceğimiş o. Onun gibi bir tane daha var. Onu çektirebilirim sana şey. İsim ne senin?
Ahmet.
Ahmet.
Maaşı alalım abi.
Kese, kesmeyi planlıyor mu Ahmet?
Allah nasip kısmet ederse bakacağız abi.
Maaş ne zaman alınıyor?
Tamam, sana, sana kampanya yapacağım. Sen pazarda hiç kampanyalı mal satan adam duydun mu?
Seni göreceğiz abi.
İlkleri bende yaşayacağım.
İlk her, her zaman Mehmet Emin.
Seneye bu pazarda karınca arpayı nasıl arar? Aynı öyle beni arayacaksın. Nerede bu yarım akıllı diyeceğim. Zaten akıllı bir adam üç yüz malla bu pazara gelmez. Şuna bir bak. Caddede kimse yok.
Yok. Herkes de para oynamıyor abi.
Tatile veriyor da sen boş versene sen de.
Aynen abi.
Gel.
Bugün neyin git şu oraya ya. Param yok diyen şu orada en kral yerde yemek yiyor baba ya.
Geç ya, akşam mekanlar dolu.
He, yüksek mertebedeki insanlar mesela patron takımları zaten bu hayvanı şey ediyor, bağış ediyor. Bağış da kabul oluyor mu? Orada muamma. Etin kilosu belli. Bağış parası on iki bin lira diyor. Bir hayvan bağış parası.
Ee, koçun bacağını alamıyor. Nasıl olacak şimdi?
Hayvanın bacağını alamazsın ya. Şu kaburgasının bir tarafını alamazsın o paraya.
Kasaptan. Şu kaburga vardır bak şurada. Şöyle. Şu bacağının o kaburgayı o paraya vermezler. Açık konuşalım.
Gel siz gel. Yani müsaade de kapıya çıkar.
Kampanyalı mallar bu- burada diyorsun yani.
Yahu abi her bütçeye uygun burada hayvan var. Ben bunu kasap parasına versem inan üst üste yirmi beş yirmi altı bin lira bu mal üst üste para toplar ya.
Geliyorum Ahmet.
Rahat topla geçer.
Sabahleyin şurada darttım. Çek dart inanmıyorum sana dedi. Diyorum ki adama kuzu diyorum elli beş kilo ile altmış beş kilo arası diyor. İnanmıyor, kuzuyu kantara bindiriyor. altmış iki kilo geldiğini görüyor. Kuzu buradan buraya girmeden adam kaçıyor. E kasaba gittiğin zaman pazarlık yapabiliyor musun?
Yok abi.
Ya bir de inandırayım diye kantarı yaptım bak. Bu kantarı ben yaptım bak bak.